Domaniç'in Çamlıca köyünde kurulan Yedi Renk Kadınları Sosyal Dayanışma Üretim ve İşletme Kooperatifi Kütahya Şubesi ve Domaniç Çamlıca Üretici Kadınlar Kooperatifi düzenlenen törenle hizmete girdi. Açılış törenine Kütahya Valisi Ali Çelik, Domaniç Kaymakamı Muhammed Furkan Okumuş, Domaniç Belediye Başkanı Sahvet Ertürk, Yedi Renk Kadınları Sosyal Dayanışma Üretim ve İşletme Kooperatifi Genel Başkanı Ayten İnce, Antalya Kadın Girişimi Kooperatifi Başkanı Kezban Kaya ve Antalya Kadın Girişimi Kooperatifi'ne üye kadınları, Büyük Birlik Parti Kütahya İl Teşkilat Başkanı Hüseyin Hisarlı, Domaniç Çamlıca Üretici Kadınlar Kooperatifi Başkanı Zekiye Okumuş, İl Genel Meclisi üyesi Hüsamettin Doğan ile çok sayıda vatandaş katıldı. Kadınların bir arada oluşturacakları güç inanılmaz değerli. Kadınların üretime katkı sunmak için ortaya koydukları iradenin çok değerli olduğunu belirten Kütahya Valisi Ali Çelik, özellikle Domaniç'te siz değerli kadınların bir araya gelmesi, ülkemizdeki üretim alanında katkı sunmak için bir arada olmaları ve burada bir kıvılcımın ateşlenmesi çok değerli. Kadınların bir arada oluşturacakları güç inanılmaz değerli. Çünkü onlar sosyal hayatın, ekonomik hayatın paydaşları. Ciddi anlamda bir kazanım olacağını değerlendiriyorum diye konuştu. Ya üreterek var olacağız ya da tüketerek yok olacağız diyen Vali Ali Çelik, kooperatifin diğer köylere de örnek olmasını dileyerek konuşmasını şu sözlerle sürdürdü. Zaten her bir kadın ailesini var etmek, çocuğunu yetiştirmek, ayakta kalmak için ciddi bir emek ve üretimin parçası oluyor. Bir de ekonomik kalkınmanın bir parçası olduğu zaman onlara saygımız, minnetimiz ve duamız artıyor. İnşallah bugün burada başladığı gibi sevgiyle, emekle, bir arada ve birlikte olarak uzun yıllar köyümüze, ilçemize ve şehrimize hizmet eder. Diğer köylerimize de örnek olur. Çamlıca köyünde bir ilki başardıklarını kaydeden Yedi Renk Kadınları Sosyal Dayanışma Üretim ve İşletme Kooperatifi Başkanı Ayten İnce, biz burada bir ilki başardık. Yedi Renk Kadınları Sosyal Dayanışma ve Üretim ve İşletme Kooperatifi olarak Türkiye'de bakanlığın aracılığıyla ilk şube kuruluşunu gerçekleştirdik. Aynı köyümüzün içinde Domaniç Kooperatifini kurduk. on sekiz kişiden oluşan kadınların birlikte yaptıkları ürünleri bir araya getirdik. Herkese çok teşekkür ediyoruz dedi. Yedi Renk Kadınları Sosyal Dayanışma Üretim ve İşletme Kooperatifi Genel Başkanı Ayten İnce, Antalya Kadın Girişimi Kooperatifi Başkanı Kezban Kaya, H G Haber YouTube kanalı sahibi gazeteci Hüseyin Gezgin'e yaptıkları açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Kooperatifimiz kadın istihdamını yaratan ve Türkiye'de ilk şubeyi kuran tek kooperatif.
Hı.
E, hedefleriniz nedir?
Yurt dışına ihracat.
Evet. Domaniç'te de bir açılışa katıldınız, kooperatif açılışına. E, amacınız, hedefleriniz nedir bundan sonra Domaniç'le ilgili?
Domaniç'le ilgili yurt dışına ihracatta oradaki kadınların da ürünlerini götürmek.
Hı hı. E, bu konuda ye- özellikle yetkililer e, neler yapması gerekiyor destek amaçlı?
En önce bizim muhtarımız, arkasından kaymakamımız, belediye başkanımız kadınlarımıza güvenerek onlara destek verecekler.
Evet. Siz kooperatif olarak Domaniç'e e, katkınız ne, ne olacak bundan sonra? Çalışmalarınız.
Buradaki olan ürünleri Antalya'daki üretim tesislerine taşımak olacak.
Evet. E, bununla ilgili çalışmalar başladı mı? Evet. Kamuoyuna e, ne gibi mesajınız olabilir Sayın Başkan?
Kadınlara destek verin.
E, Ayten Hanım'la bugün buradayız.
Do
E, Yedi Renk Kooperatifinin şubesinin açılışına geldik. Kadınlarımızı gördük. E, kadınlarımız gerçekten tam bir ahi evran, yani ahilik sistemiyle çalışıyorlar ve çok güzel bir mekan var. Çok emek vermişler, emeklerine sağlık, çok gurur duyduk. Yöreseli, e, Anadolu'nun o güzel yiyeceklerini, o e, endemikleri, her şeyi yaşatan kadınlarımız olduğu için ben kamu kurum kuruluşlarından e, kadınlarımıza destek vermesini istiyorum. Burada ayrıca bir tane daha kooperatif bildiğim kadarıyla kuruldu, değil mi? Domaniç Kooperatifi.
Domaç.
Bu konuda da e, kamudan, belediyeden, kaymakamlıktan, muhtarlıktan, özellikle yerellerden desteklerini bekliyoruz. Çünkü biz de kooperatif olarak onların ürettiği ürünlere pazarlamalarında yardımcı olacağız.
Vallahi Nasife Hanım'ın şeysiyle, teşvikiyle biz buraya başladık. Burası mekruh bir binaydı. Durulacak hale getirdik. Nasife Hanım'ın eşi ve kendisi maddi manevi her şeyini ortaya döktü. Bize destek çıktı. Ve biz de bu işe başladık işte. Yaptık, elimizden geleni yapmaya çalıştık. Yaptık da daha doğrusu. Bugüne geldik. Hepsinden sağ olsunlar yani hepsi. Gece gündüz buradayız biz kaç gündür. sekizde geliyoruz, on ikide gidiyoruz.
Evet.
Yani vallahi çok,
Bundan sonraki hedefleriniz nedir bayan olarak?
vallahi biz ticaret <laughs> şey yapıyoruz.
Hı hı.
Kozalak şurubumuzu mesela Türkiye'ye, bütün Türkiye'ye, dış, dış ülkelere ihraç etmek istiyoruz.
Hı hı.
Sarımsağımız patentini almak istiyoruz.
Hı hı.
Eğer elimizden tutan olursa tabii ki.
Hı hı.
Böyle işte.
Yetkililerden beklentiniz nedir?
Bize destek çıksınlar.
Hı hı.
Ellerini uzatsınlar yeter bize. Çünkü çok borçlandık biz burayı yaparken. Hep taşıma suyu derler ya.
Hı hı.
Öyle öyle başardık. He, aynen. Yüzüğünü satıp da buraya destek çıkanlar oldu. En büyük destekçimiz de tabii Nasife Hanım'ın kocası oldu buraya. seksen milyar buraya bize harcadı yani. Tabii ki ona da çok borçlandık.
Domaniç'in Çamlıca köyünde kurulan Yedi Renk Kadınları Sosyal Dayanışma Üretim ve İşletme Kooperatifi Kütahya Şubesi ve Domaniç Çamlıca Üretici Kadınlar Kooperatifi düzenlenen törenle hizmete girdi. Açılış törenine Kütahya Valisi Ali Çelik, Domaniç Kaymakamı Muhammed Furkan Okumuş, Domaniç Belediye Başkanı Sahvet Ertürk, Yedi Renk Kadınları Sosyal Dayanışma Üretim ve İşletme Kooperatifi Genel Başkanı Ayten İnce, Antalya Kadın Girişimi Kooperatifi Başkanı Kezban Kaya ve Antalya Kadın Girişimi Kooperatifi'ne üye kadınları, Büyük Birlik Parti Kütahya İl Teşkilat Başkanı Hüseyin Hisarlı, Domaniç Çamlıca Üretici Kadınlar Kooperatifi Başkanı Zekiye Okumuş, İl Genel Meclisi üyesi Hüsamettin Doğan ile çok sayıda vatandaş katıldı. Kadınların bir arada oluşturacakları güç inanılmaz değerli. Kadınların üretime katkı sunmak için ortaya koydukları iradenin çok değerli olduğunu belirten Kütahya Valisi Ali Çelik, özellikle Domaniç'te siz değerli kadınların bir araya gelmesi, ülkemizdeki üretim alanında katkı sunmak için bir arada olmaları ve burada bir kıvılcımın ateşlenmesi çok değerli. Kadınların bir arada oluşturacakları güç inanılmaz değerli. Çünkü onlar sosyal hayatın, ekonomik hayatın paydaşları. Ciddi anlamda bir kazanım olacağını değerlendiriyorum diye konuştu. Ya üreterek var olacağız ya da tüketerek yok olacağız diyen Vali Ali Çelik, kooperatifin diğer köylere de örnek olmasını dileyerek konuşmasını şu sözlerle sürdürdü. Zaten her bir kadın ailesini var etmek, çocuğunu yetiştirmek, ayakta kalmak için ciddi bir emek ve üretimin parçası oluyor. Bir de ekonomik kalkınmanın bir parçası olduğu zaman onlara saygımız, minnetimiz ve duamız artıyor. İnşallah bugün burada başladığı gibi sevgiyle, emekle, bir arada ve birlikte olarak uzun yıllar köyümüze, ilçemize ve şehrimize hizmet eder. Diğer köylerimize de örnek olur. Çamlıca köyünde bir ilki başardıklarını kaydeden Yedi Renk Kadınları Sosyal Dayanışma Üretim ve İşletme Kooperatifi Başkanı Ayten İnce, biz burada bir ilki başardık. Yedi Renk Kadınları Sosyal Dayanışma ve Üretim ve İşletme Kooperatifi olarak Türkiye'de bakanlığın aracılığıyla ilk şube kuruluşunu gerçekleştirdik. Aynı köyümüzün içinde Domaniç Kooperatifini kurduk. on sekiz kişiden oluşan kadınların birlikte yaptıkları ürünleri bir araya getirdik. Herkese çok teşekkür ediyoruz dedi.